İlk olarak, arıtma cihazımızın bağlı olduğu şebeke suyu vanasını kapatıyoruz. Pompanın fişini prizden çıkarıyoruz. Cihaz içinde ve borularda kalan su ve basıncı tahliye etmek için arıtma musluğunu bir süre açık bırakıyoruz. İçinde membran ve filtrelerin olduğu siyah kutunun kapağını açıyoruz. Bunun için filtre kutusunun iki yanındaki tırnaklara bastırarak kapağı kendimize doğru çekiyoruz. Filtrelerden bir miktar su akabilir, o nedenle cihazın altına bir kap koyabilir ya da bir bez serebilirsiniz. Filtreyi yatağından çıkarıp bir miktar kendimize doğru çekiyoruz. Tüm cihazlarımızla birlikte gönderdiğimiz siyah ve çatala benzer anahtarın ucuyla filtre ve boru bağlantıları arasındaki tırnakları çıkarıyoruz. Siyah anahtarın düz yüzünü filtrenin boru bağlantısına doğru bastırarak filtre ve boruyu birbirinden ayırıyoruz. Filtreleri değiştirirken her bir filtreyi tek olarak söküp, sökülenin yerine hemen yenisini takmanız, yerlerini karıştırmamanız açısından önemli. Yeni filtreler ayrı kutularda gelecek ve içlerinde koruyucu ambalaj ve uçları koruyan iki kapak. Ayrıca çıkıntılı bağlantı noktalarında ise esnek plastik tıpalar olacaktır. Maket bıçağı yardımıyla ambalajını kesip yan kapaklarını ve çıkıntılı bağlantı noktalarındaki plastik tıpaları çıkarıyoruz. Yeni filtreyi takarken üzerindeki Prio yazısının düz olmasına ve filtrenin ok yönüne dikkat etmeniz gerekir. O nedenle söktüğünüz filtrenin konumunu da referans alabilirsiniz.
Yeni filtrenin, önce alt tarafının sonra da üst tarafının bağlantısını yapıyoruz. Boruları, bağlantı noktalarına yerleştirdikten sonra, hafifçe bastırdığınızda tam olarak yerleştiğini anlarsınız. Filtreyi yerine yerleştiriyoruz. Bu tırnaklar boru ve filtreleri kelepçe gibi tutar ve boruların çıkmasını engeller. Sökerken çıkardığımız tırnakları yeniden takıyoruz. Şimdi filtre kutusunun kapağını yerine takıyoruz. Tüm bu işlemlerden sonra şebeke suyunu açıp pompanın fişini takıyoruz. Filtreleri değiştirdikten sonra arıtma musluğunu on beşer dakika boyunca üç kez açıp kapatıyoruz. Daha sonra suyunuzu gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. İşte Prio su arıtma cihazlarının filtrelerini değiştirmek bu kadar kolay.